Merhabalar arkadaşlar. Bu akşam e, Kurtlar Vadisi ve Hazreti Mehdi ile alakalı size bir şeyler anlatacağım. Kurtlar Vadisi ve Hazreti Mehdi, Hazreti İsa bağlantısını anlatacağım. Şimdi diyeceksiniz nereden çıktı bu? Nereden çıktığını ben size anlatayım. İnanmayacaksınız da gene anlatayım. Hani belki inanırsınız. Bu söylediklerimin doğrultusunda. Şimdi Kurtlar Vadisi dizisine şöyle baktığın zaman Polat Alemdar karakteri var ve büyük bir kurtarıcı. Her yere yetişiyor. İşte Türkiye, Suriye, Irak, İran, Filistin falan. Doğru mu? Hazreti Mehdi nasıl olacaktı? Bütün Müslüman devletlerine, İslam devletlerine yardımcı olacak bir karakterdi. Değil mi? Ayetlerde, hadislerde falan geçen. Öyle miydi? Öyleydi. Ben demiyorum. Ayetler diyor, Kur'an diyor. O diyor, bu diyor, eski alimler diyor, eski gerçek hocalar diyor. Sahtekar hocalar değil bak. Sahtekar hocalara dikkat edin. Onlar değil. Onlar sahtekar oğlu sahtekarlar. Onlar değil. Şimdi burada bir sürü hikaye var. Hangisine başlayayım? Mesela ayetlerde, Kur'an'da şunda bundan geçen şöyle bir şey var. Mesela diyor ki Hazreti Mehdi'nin diyor annesinin ismi Nergis'tir. Bak Nergis. Şimdi Kurtlar Vadisi Pusu'ya bakıyorsun. Polat'ın annesinin adı Nergis. Allah Allah. Nergis. Nasıl oluyor bu? Tesadüf mü acaba? Değil aslında. Tesadüf değil. Tesadüf olmadığını siz de biliyorsunuz ama tesadüf diyeceksiniz. Değil aslında. E sonradan şimdi bunun bütün kahramanlıkları falan hep aynı yerde, aynı coğrafyada şey yapılmış, filmedilmiş, resmedilmiş falan. E, bu da tesadüf öyle mi? E şimdi orada Polat Alemdar'ın e, babasının adı Mehmet. E, Hazreti Muha şey Mehdi'nin Hazreti Mehdi'nin babasının adı da hani babamın adına benzer gibi hani bir şeydi. Mehmet aslında Muhammed Mehmet aynıdır. Bak Türkçeden türemiştir. Arapçaya geçmiştir. Mehmet, Muhammed, Mehmet falan hani kısaltılmıştır falan zamanla öyle olmuştur.
Bunda da tabiiz. Ondan sonra mesela Polat Alemdar bir tane sahnede Majeste diye biriyle görüşüyor. Orada diyor ki Majeste'ye bak. Bak Majeste'ye diyor ki bana da diyor halifelik teklif etmiştiniz diyor. Ne o diyor yani halife zaten diyor sizin diyor dediklerinizi diyor tanımazsa diyor onu diyor tanıyacak mısınız diyor. Allah Allah. Şimdi halifelik demek ki böyle birilerinin tanıdığı bir şey mi yoksa gerçekten de Allah katından tanınan bir şey miydi yani? Öyle mi? Öyle bir sahnesi var. Bakın açın. Polat Alemdar Majeste diye bir sahne var. Açın izleyin. Orada Rusya-Ukrayna savaşında konuşuyor on yıl önce. Ondan sonra Polat Alemdar gene bir tane bölümde e, derin devletle bağlantılı biriyle görüşüyor. Derin devletin adamlarından biriyle görüşüyor. Ona diyor ki bak Polat Alemdar diyor ha bunu. Ben demiyorum. Gerçi Polat Alemdar da beni canlandırıyor da neyse. Orada diyor ki bana diyor padişahlık mı teklif edeceksiniz diyor, halifelik mi diyor. Allah Allah. Yani şimdi bunların hepsi tesadüf. Tamam. Film bitti, dizi bitti, her şey bitti. Şimdi daha çok detay var da giremeyeceğim. Vallahi çok detay var. En fazla bunu canlı yayın yaparım. Bakın canlı yayıma o zaman gelin. Ben bunları tek tek açıklayacağım bak. Şu an videoda bu kadar şey yapmak zorunda kalıyorum yani maalesef. Ee, ne diyorduk ya? Vallahi diyeceğimi unuttum ha. Polat Alemdar diyor ki e, benim diyor bakın öldükten sonra hani diziden çıktık. Gerçi dizide ölme değil mi? Diziden sonra Polat Alemdar diyor ki bak bak dizi falan bitti. Necati Şaşmaz denilen karakter, hani onu canlandıran karakter e, bir tane telefon görüşmesinde bir akrabasıyla konuşuyor. Bak bu YouTube'da var. Bak normal, bak dizi falan değil. Diyor ki ben diyor seçilmiş insanım diyor. Benim diyor bir tane akrabam diyor beni diyor rüyasında görmüş. Bir bakıyormuş diyor Hazreti Muhammed, bir bakıyormuş diyor ben benim diyor. Allah Allah.
Ben diyor seçilmiş kişiyim, ben diyor şey Meh- Mehdi Mesih'im. Öyle dedi. Polat Alemdar denilen şahıstan bak, Necati Şaşmaz denilen şahıstan sivil hayatta karısı neden ayrıldı? İşte ben Mesih'im, ben Mehdi'yim falan filan dedi diye ayrıldı. Vallahi diyorum bak ha. Açın bakın oğlum. Hepsi yemin ediyorum YouTube'da yazıyor. Adam ya gerçekten de kendini böyle bir karaktere kaptırdı. Gerçekten de böyle bir şey vardı. Bu adam da onun etkisine girdi, ona kaptırdı. Hani senaryoyu gerçekten de biliyordu. Böyle bir şeyler var. Sen bunu oynayacaksın dediler. Oynadı. Oynadıktan sonra kendini kaptırdı. Ya da gerçekten de kendini kaptırdı. Dedi ki ya dedi ben dedi işte beklediğiniz seçilmiş kişiyim. Bazı makarnacılar gibi demedi ama bak. Bak bazı makarnacılar var ya şey. Şimdi makarnacı deyince millet yanlış anlıyor. Makarnacı benim tabirimde ne nedir biliyor musunuz? İşte böyle pek işe yaramayan, böyle işte işe yarayanların etrafında biriken insanlar var ya. Onlara ben makarnacı diyorum. Partiyle vallahi bak alakam yok. Çünkü ben Tayyip abiyi severim bak. Harbi severim. Oy vermedim ama vallahi severim. Affedersin gun korkusundan değil bak. Harbi severim bak Tayyip abi gerçekten de şey kalender insan. Adam çıktı Polat Alemdar Necati Şaşmaz denilen vatandaş öyle dedi ya. Dedi ki benim dedi akrabam dedi beni dedi rüyasında görmüş. Bir bakıyormuş Hazreti Muhammed oluyorum ben. Bir bakıyorum Hazreti Mehdi. He. Bir daha baksaydı ne, neyi görecekti? Allah'tan bir daha rüya görmemiş yani. İki kere rüya görmüş. O yüzden ha millet diyor ki ya bu bilgileri nereden alıyorsun? Bak bir de o da var bak. Bir de millet diyor ki bu bilgileri diyor nereden alıyorsun? Ve zaman makinesi de benim elimde bak. Gelsin bütün herkes, bütün dünya benim başıma tepeme diksin. Beni hatta öldürsün. Öldürmeye tehdit etsin. Alamaz ki. Alamaz ki. Şimdi beni öldürmeyle tehdit et. Kafama silah da sık. Söylemiyorum. Sıktı. Gene alamayacak. Sıkmadı. Gene alamayacak. Yani bir şey fark etmeyecek. Zaman makinesini benden alma şansları vallahi billahi tillahi yok. Bak zaman makinesi de benim elimde. Zaman makinesi de benim elimde oğlum. Ya bunu kimse bilmiyor lan.
Görüşeceğiz bakalım. Dünya küçük diyelim. Değil de. İnşallah bu dediklerim var ya bak, bütün dünyaya ibret olacak. Ondan sonra herkes diyecek ki ki benden bir hırım olmaz da yani vay be diyecekler, sen nasıl bir adamsın diyecekler ya, ne güzel bir adamsın diyecekler. Anlattın anlamadık diyecekler. Herkese gerçekten kucak dolusu saygılarımı sunuyorum ama Havva'nın çocuklarına. Ama bizim Havva annemizin çocuklarına, öbür şeyin çocuklarına değil. Bizim mahalledeki Havva annemizin çocuklarına. Öbür mahallenin değil. Öbür mahallenin Havva'sı işe yaramaz. Ona değil. Bizim Havva'nın çocuklarına saygılar, sevgiler, hürmetler. Hepiniz böylesiniz.